Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı ve çok kolay yöntemle harika bir açma poğaça tarifi hazırladım. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine 1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı ılık süt ilave ettim. Hemen ardından 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Maya aktif hale gelene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Bu arada kullanmış olduğum malzemelerim oda sıcaklığındadır. Maya aktif hale geldikten sonra üzerine 2 adet yumurta akı ilave ediyorum. Yumurtanın sarısını üzerine sürmek için kullanacağım. Ağzını kapatıp bir köşeye kaldırdım. 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Ve şimdi ununu ekliyorum. Tarifim için 6,5 bardak un kullandım. Bu sırada üzerine 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Unu lütfen kontrolle ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştırıyorum. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. İlerleyen dakikalarda sizlere hamurun yumuşaklığını ve kıvamını da yakından göstermiş olacağım. Ve şimdi spatula içerisinden alıyorum, elimle yoğurmaya başlıyorum. Kase temizlenene kadar, hamur elimi bırakana kadar yoğurmaya devam edeceğim. Dakikalardır hamuru yoğuruyorum. Kıvamını ve yumuşaklığını sizler de görüyorsunuz. Kase temizlendi ve hamur artık elimi bıraktı. Şimdi masanın üzerine bir miktar un serpiyorum ve hamuru masanın üzerine alıyorum. Hamuru toparladıktan sonra toplamda 18 eşit parçaya böleceğim.
Parçalara ayırdığım hamuru şimdi avucumun içerisinde yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra üzerini örtüyorum ve 20 dakika boyunca dinlendiriyorum. Bu sayede hem mayasını almış olacak hem de bezeler dinlenmiş olacak. Hemen bu sırada yine ara katını yağlamak için 200 gram tereyağını erittim. İç harcı olarak ise lor peyniri ve maydanoz kullanıyorum. Burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Patateslisi, sade peynirlisi, kıymalısı hepsi birbirinden lezzetli olacak. Dinlenen hamurları şimdi açma işlemine başladım. Bezenin altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Oklava ile döndürerek bezeyi büyüteceğim. Bezeler oldukça küçük, parçalamadan açabildiğimiz büyüklükte açmaya özen gösterelim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bezelerin tümünü açacağım. Sofra bezinin üzerine seriyorum. Yine üzerini kapatacağım kurumaması için, ardından yağlama işlemine geçiyorum. Hemen hızlıca sizlere şöyle iki tane bezenin açma kısmını göstereceğim. Ardından yağlama işlemine başlıyorum. Hamurun kıvamı çok güzel. Yumuşacık bir hamur olduğu için dakikalar içerisinde tüm bezeleri açmış olacaksınız. İlk açtığım bezeyi masanın üzerine seriyorum. Her tarafını bolca tereyağı ile yağlamaya devam ediyorum. Ben burada tereyağı kullandım. Dilediğiniz katı yağını kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yağlama işlemini tamamladıktan sonra bezeyi ortadan ikiye kestim. Ve şimdi iki kenarını içe doğru katlayarak tam ortada olacak şekilde buluşturuyorum. Uç kısımlarına bolca iç harcından ekleyeceğim. Rulo şeklinde sardıktan sonra poğaçamızın şeklini vermiş oluyoruz. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak poğaçaları dizeceğim. 18 tane bezeye de aynı işlemi uygulayalım. Bir tepsi dolusu, yani toplamda 36 tane poğaça elde etmiş olacağım. Dilediğiniz kadar hazırlayın. Tepsi tepsi yapın, buzluğunuzda muhafaza edin. Dilediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp tüketin. Tadında ve dokusunda asla değişiklik olmayacak. Hem pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim.
Yine açtığım bezeyi bolca yağladıktan sonra içe doğru katlıyorum. Uç kısımlarına bolca iç harcından ekleyeceğim ve rulo şeklinde saracağım. Poğaçanın şeklini vermiş olacağım. Poğaçaların tümünü hazırladıktan sonra tepsi mayasına bırakıyorum. En önemli püf noktalarından bir tanesi de burasıdır. Poğaçaları tepsi mayası yapmayı ihmal etmeyelim. Ortalama 20 dakika boyunca bekleteceğim. 20 dakikanın ardından poğaçalar tepsi mayasını aldı. Şimdi bir köşeye ayırdığım 2 adet yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. Poğaçaların her tarafına gelecek şekilde bol miktarda yumurta sarısı sürüyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Yumurta sarısını sürdükten sonra kavrulmamış susam ile süslüyorum. Sade olarak da pişirebilirsiniz. Hemen sonrasında poğaçaları fırına gönderiyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında poğaçaları pişireceğim. Burada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Poğaçaların altı ve üstü nar gibi kızardıktan sonra fırından alalım. Evet, poğaçalar pişti. Hemen fırından aldım. Ortalama 35 dakika içerisinde pişmiş olacak. İlk sıcağı geçen poğaçaların şimdi bir de şöyle iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. O kadar çok lezzetli oldu ki ne kadar güzel kabardığını sizler de görüyorsunuz. Açma poğaçaların içerisi tel tel ayrılıyor. Bu yöntemle yaptığınız zaman poğaçaların dışı yumuşacık, içerisi kat kat ayrılacak ve asla hamurlanma olmayacak. Lezzet garantisi veriyorum. Sizler de bana güvenerek bu tarifi yapabilirsiniz. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.